Amerika Birleşik Devletleri'nin Tayvan'a yönelik silah satışları nedeniyle Çin harekete geçti. Çin Dışişleri Bakanlığı tarafından yapılan açıklamada, bu durumun tek Çin ilkesini ve 3 Çin Amerika Birleşik Devletleri ortak bildirisini ciddi şekilde ihlal ettiği ifade edilerek, Amerika Birleşik Devletleri'nin bu eylemleriyle Çin'in iç işlerine karıştığı, Çin'in egemenliğini ve toprak bütünlüğünü baltaladığı belirtildi. Açıklamada Çin Halk Cumhuriyeti'nin yabancı yaptırımlarla mücadele yasası uyarınca, Çin'in Amerika Birleşik Devletleri'nin 13 savunma şirketine ve 6 üst düzey yöneticiye karşı önlem almaya karar verdiği kaydedildi. Yaptırım kararı çerçevesinde söz konusu şirketler ve kişilerin Çin sınırları içindeki taşınır ve taşınmaz mallarıyla diğer varlıklarının dondurulacağı belirtilen açıklamada, Çin'deki tüm kuruluş ve şahısların bu şirketlerle işbirliği ve diğer faaliyetlerde bulunmasının yasaklandığı vurgulandı. Amerika Birleşik Devletleri Ekim ayında Tayvan için yaklaşık 2 milyar dolar değerinde bir silah satışını onaylamış, geçtiğimiz ay ise 385 milyon dolarlık yeni silah satışına onay vermişti.